Herkese merhaba. Hastane sınıfı. Belki de eğitimde umudun en çok iç içe geçtiği yerlerden biri. Burası sadece bir sınıf değil, burada umut yeşeriyor, gülümsemeler büyüyor. Çocuklar hastanede tedavi görürken aynı zamanda eğitim haklarından da geri kalmıyorlar. Şimdi size biraz işleyişimizden bahsedeceğim. Her sabah koordinatör öğretmenimiz hastanedeki servisleri tek tek dolaşarak yeni kayıtlar alıyor. Tedavi gören öğrencilerin günlük listesini oluşturuyor. Sonra öğretmenlerimiz toplanıyor ve bir çocuğun yüzünü güldürmek, ona kendini öğrenci gibi hissettirmek için her biri kendi branşında o günün ihtiyaçlarına göre özel bir ders planı hazırlıyor. Öğretmenlerimiz öğrencilerin odalarına adım attıklarında ellerinde kitaplardan fazlası var. Sevgi, sabır, şefkat ve anlayışla doldurulmuş kalpleri var. Bazen bir hikaye okunur birlikte. Bazen de küçük bir deney yapılır. Bazen bir resim çizilir, bazen ise bir matematik problemi çözülür. Ama her zaman bir şey daha yapılır. Umut aşılanır. Çünkü hastane sınıfı öğrencinin sadece akademik değil, duygusal dünyasına da dokunur. Her çocuk burada özel, her ders bir iyileşme adımıdır. Ve bu sınıflarda görev yapan öğretmenler yalnızca ders anlatmaz, aynı zamanda gözlerinin içine bakar öğrencinin. Bugün nasılsın sorusu burada her şeyin başlangıcıdır. Çünkü burada eğitim kalpten başlar. Şimdi bu sınıfların anlamını gelin bir de hastane sınıfı öğretmenlerimizden dinleyelim.
Bir çocuk gülümsüyorsa dünya biraz daha iyileşmiştir. Senin gülümsemenle başlıyor bizim günümüz.
Her çocuğun hayali bizim yol haritamızdır.
Sen yeter ki iste, biz her gün senin için buradayız.
Eğitim her çocuğun hakkıdır. Hastane odalarında bile öğrenmeye devam eden çocuklarımız için bu hak aynı zamanda bir umut kaynağıdır.
Her çocuğun gözlerinde keşfedilmeyi bekleyen bir dünya vardır.
Öğretmenlik sadece bilgi vermek değil, kalbe dokunabilmektir.
Birlikte başardığımız her şey umutla yazılmış bir hikayedir.
Burada sadece bilgi değil, sevgiyi de paylaşıyoruz. Gücünü gördükçe güç kazanıyoruz.
Bir çocuğun kalbine dokunmak, dünyayı güzelleştirmektir.
Burada her derste bir umut yeşerir. Onlar geleceğin kahramanları, biz sadece onlara eşlik ediyoruz.
Hastane sınıfı. Burası küçük mucizelerin her gün yaşandığı, kalpten kalbe kurulan bir köprüdür. Ve biz o köprünün her tuğlasında sevgiyle varız. Dinlediğiniz ve yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz.